Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Eyes The Horror Game'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine kendi hayaletimizi oluşturup bu sefer daha fazla karakterle daha farklı haritalarda oyunu bitirmeye çalışıyoruz en zorda, bela modunda. Şimdi hemen kendi karakterimizi bulalım. Burada 3 boyutlu mod var. 3 boyutlu modu da açtım. Bakalım 3 boyutlu mod ne oluyormuş bilmiyorum. Ben de ilk defa yapacağım. Kendi hayaletimizi dedik. Standartta oynayalım. Kendi hayaletimizi oluşturacağız. Şimdi bizim o mükemmel fotoğrafımı tekrar bir koyayım abi. Nerede o? Mükemmel fotoğrafımı tekrar koyuyorum arkadaşlar. Şöyle. <laughs> Bu ne abi, bu ne? <laughs> Evet, mükemmel fotoğrafımı tekrar koydum buraya. Şöyle gayet uydu. Şimdi ses çok güzel bir şey yapacağım bu sefer ses için. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz like oranlarımız birazcık düşük kalıyor abone sayımıza göre. O yüzden sizden devamı için 10.000 like bekliyorum. Ve sesi de like atın diyeceğim arkadaşlar. Like lazım diyeceğim. Karakterimiz de o şekilde sürekli like'ı size hatırlatmış olacak. O yüzden alt taraftaki şu butona basmayı unutmayın abi. Ne kadar çok like alırsak trendlere girmemiz kolaylaşır ve 1 milyona gitme yolumuza destek vermiş olursunuz arkadaşlar. Hadi bakalım. Like atın arkadaşlar. Oğlum ses nasıl?
Like atın arkadaşlar.
<laughs> Bu ne oğlum?
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Valla ben bu sesi duydum da arkadaşlar korkudan like atardım arkadaşlar. O yüzden like atmayı unutmayın.
Like atın arkadaşlar.
<laughs> Tamam. Oyna diyerek bu şekilde başlıyoruz. Kendi hayatımızı oluşturduk. Evet arkadaşlar, şu anda oyunumuza başladık. 3 boyutlu mod nasıl bir şey acaba? Çok merak ediyorum ama bir yandan da tırsıyorum. 3 boyutlu mod olunca ne oluyor ki? Karakter 3 boyutlu mu oluyor acaba? Bu arada kabus modundayız. Kendi karakterimiz de hazır. Like atın arkadaşlar deyip like istiyor canavar. Sesi dinleyebilir miyiz? Sesi açayım. Ses. Nerede? Wow. Ama ses yok. Ses sonradan çıkıyordu galiba. Aman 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 aman. Aman aman aman, nereye geldik? Burada da var. Evet, burada da var.
Like atın arkadaşlar.
Ah kalk, like'çı canavar geldi.
Like atın arkadaşlar.
<laughs>
Like atın arkadaşlar.
Evet, hemen like atıyoruz arkadaşlar. <laughs> Like atmazsanız canavar geliyor. <laughs> Şunu içip hemen karşı tarafa geçmem lazım. İkinci de orada.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
İnanılmaz ya. Gerçekten. Efsane oldu. Girelim buraya. Şurada bir tane var. 5 taneyi bulduk. Burada şey var. Burada bir şey yok.
Like atın arkadaşlar.
Ha, like'çı teyze geliyor.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Korkanlar like atsın arkadaşlar. Ha. Like'çı canavar. Ha, hayalet. Güzel. Göremiyor şu an beni.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Bak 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 bak.
Like atın arkadaşlar.
Tiplere bak tiplere. Like atın arkadaşlar. Like rekoru mu gelecek chat yoksa? Bundan dolayı. Ben üst kata çıkıyorum hocam. Hocam üst kata çıkıyorum. Evet. Güzel. 23 saniye şu an beni göremiyor ya.
Like atın arkadaşlar.
Geldi yine like'çı.
Like atın arkadaşlar.
<laughs>
Like atın arkadaşlar.
Efsane oldu ya. Çok iyi düşündük bunu.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
<laughs> Evet hocam. Evet hocam. Çok iyi hocam. 10 tane topladık şu ana kadar. 11. 12. Bodrum'a inmek biraz sıkıntı çıkaracak. Bodrum çok sıkıntılı. Bunu içelim. Bir de bunu içelim. Aa, hız verdi. Hız verdi hocam. Hızlandık hocam. Bunu aldık. Aslında kırmızıdan sonra yeşil içmem lazımdı galiba.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Kaç oldu? 18 tane topladık.
Like atın arkadaşlar.
12 kaldı. Bodrum'da kalmış olabilir.
Like atın arkadaşlar.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Like atın
Like atın arkadaşlar.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Çok iyi.
Like atın arkadaşlar.
Hadi bir like atın arkadaşlar, gitsin de.
Like atın arkadaşlar.
Kankam git artık. Kankam git artık, git. Heh. Kafa 1 milyon iç. Aha. Yerleri görüyoruz. Hepsi Bodrum'da.
Like atın arkadaşlar.
Evet, Bodrum.
Like atın arkadaşlar.
Yani neredeyse hepsi son şeyler hepsi aşağıda.
Like atın arkadaşlar.
Bodrum'a inmemiz lazım.
Like atın
Bu kat bitmiş.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Tamam. Fare mi lan o? Fare ölüsü bırakmış. Çok kötü burası. Ölebilirim he. Ölmedim hocam. Like atın arkadaşlar nerede? Bu buraya çıktığında. Dur bakayım.
Like atın arkadaşlar.
Tamam. Bodrum'da dolanıyor. Like atın arkadaşlar. Güzel. Hız basıp oradan aşağı inebilirim aslında.
Like atın arkadaşlar.
Hala Bodrum'da. Onu bir sallan Bodrum artık. Allah Allah. Hala.
Like atın arkadaşlar.
Ha geldi.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Üst kata çıktı. Üst kata çıktı. Tamam, alta indik. Alt katta saklanabileceğim yerler var mı? Vardı herhalde. Alt katı iyice bir araştırmamız lazım. Şimdi şuradan başlayalım. Aslında hayaleti burada bulabilirsem. Hayalet iksiri nasıl yapılıyordu ya? O bir.
Like atın arkadaşlar.
Oyna.
Like atın arkadaşlar.
Yapma, yapma. Yakalandık hocam.
Like atın arkadaşlar.
Kesin yine çıkacak. Like atın arkadaşlar. Yapma. Atacağız, atacağız. Yapma.
Like atın arkadaşlar.
Tamam, atacağız. Gelme.
Like atın arkadaşlar.
Kaç. Atacağım, atacağım.
Like atın arkadaşlar.
Tamam, buraya giremiyor, buraya giremiyor.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Buraya Allah'tan giremiyor.
Like atın arkadaşlar. Al bunu. Bunu da al. 23.
Like atın arkadaşlar.
Çok Bodrum'a giriyor ya.
Like atın arkadaşlar.
Çok Bodrum'a giriyor.
Like atın arkadaşlar.
Abim. Allah'ım yeter kanka, tamam atacağım like. Like atacağım, sal artık, bağırma, çığlık atma.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Katın arkadaşlar, gelme lütfen, gelme gelme, ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum. Oğlum buraya nereden geldim ben? Bir dakika lan.
Like atın arkadaşlar.
Ha, kayboldum, yanlış yere girdim.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Like atın, like atın.
Like atın arkadaşlar.
Like atın arka.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Buranın başka bir tarafı daha mı var?
Like atın arkadaşlar.
Ama bıktım, dur. Daha yeni doğdum.
Like atın arkadaşlar.
Öldüm ya, gene öldüm ya.
Like atın arkadaşlar. Like atın arkadaşlar.
Ya tamam atacağız kanka. 50 defa öldürdün beni ya.
Like atın arkadaşlar.
Öldük abi, öldük, gene öldük, gene geliyor.
Like atın arkadaşlar.
İçsene şunu. Kör olduk, okey, sıkıntı yok. Bir ikisi daha. Ya abi burası çok karışık bir yer ya. Ya burası, burada kaybolmamak elde değil abi. Bak gene aynı yere döndüm. Neredeyim ben? Buradan niye yukarı çıkıyorum ben? Oğlum hastane bu kadar mı? Ha, buradan gideceğiz. Bu işte bir yanlışlık var abi. Abi biz Bodrum'da daha fazlasını görmüştük, hatırlamıyorsunuz mu? Hı. Aha. Burası varmış daha. Lan ben de diyorum. Bir dakika. İlk önce kırmızı iç. Ondan sonra bunu iç. Tamam.
Like atın arkadaşlar.
Hayalet. Hayalet moddayız. Bir dakika bizi rahatsız edemez.
Like atın arkadaşlar.
Bu bir dakika içerisinde bulduğumuzu bulmamız lazım.
Like atın arkadaşlar.
Like atın arkadaşlar.
Kaç oldu abi? Kaç oldu? Bir kaldı. Onu da bulamam var ya. Neyse buldum. 38 saniye. Bu saniyede çıkabilirim bence. Kaçabilirim. Ne kadar arkadaşlar. Evet. One. One, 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 one. Tamam, buradan kaç.
Like atın arkadaşlar.
Bak bak tipe bak tipe.
Like atın arkadaşlar.
Tipe bak tipe bak. Like atın arkadaşlar deyip deyip duruyor.
Like atın arkadaşlar.
Millet çıldırmış ya.
Like atın.
Ben kaçtım. Evet arkadaşlar, bu yaklaşık 10 dakika içerisinde oyunu bitirdik. Ama tabii ki de 3 tane reklam hakkımızı da kullanmış olduk. Bu şekilde bitirdik oyunu. Bu kabus modunda oynamamızı eğer daha da zorlaştırmamı istiyorsanız ve reklam kullanmadan bitirmemi de istiyorsanız like atmanız önemlidir. Zaten canavar dostumuza ne diyor? Like atın arkadaşlar diyor arkadaşlar. O yüzden bu arada 3D modu ne anlama geldi? Ben hiçbir şey fark etmedim. Siz bir şey fark ettiniz mi? Yani şurada 3 boyutlu mod var. Bunun ne olduğunu algılayamadım. Eğer biliyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani ben bir farklılık göremedim oyunda. Evet. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Yine Eyes The Horror Game videolarının devamının gelmesini istiyorsanız bir de bundan sonra bir de Köşk kaldı galiba, oynamadım. Köşkte de oynamamı istiyorsanız arkadaşlar sizden 10.000 like bekliyorum. 10.000 like gelirse eğer Eyes The Horror Game videoların tüm hızla devamı gelecektir. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.